Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında Serkan Yıldırım'ın şok görüntüleri ortaya çıktı. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sürü mağdurun şikayetçi olduğu Serkan Yıldırım, deliliniz ispatınız yoksa hepinizi mahkemeye vereceğim diye konuştu. Serkan Yıldırım'ın bu kadar rahat davranması gerçekten hayret verici. Dün akşam canlı yayın açıp yanında iki kızla birlikte oyun oynayan Serkan Bey bu canlı yayını herkese de paylaştı. Didem Arslan Yılmaz'a da gelen bu görüntüler canlı yayında paylaşıldı. Melisa ise yanındaki kızlardan birinin de nişanlısı olduğunu söyledi. Hocalarımız zaten görüntüleri gördükten sonra canlı yayında paylaşacağımızı biliyor. O yüzden paylaşıyor demesi de gerçekten çok doğru bir tespit. Bu işten sıyrılacağını düşünüyorsun Serkan ama zaten görgü tanıkları ve onlarca şikayet mevcut. Bu kadar rahat olmasının sebebini gerçekten çok merak ediyorum. Bugün canlı yayında oynuyorsun ama iki gün sonra ellerin kelepçeli görüntülerini de tüm Türkiye'ye gösterilir. Gerçekten bu nasıl bir arsızlık ve ahlak yoksunluğu ben anlam veremiyorum. O kadar şikayet var, tanık var ama hala bu kadar rahatsınız. Sizi gerçekten Allah'a havale ediyorum. Dostlar, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda bulunan yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.